Sabah uyandığınızda, aynaya baktığınızda gördüğünüz kişiyle ilişkiniz nasıl? Sürekli bir eleştiri, bir yargılama hali içinde misiniz? Bedenimizle aramızdaki o bitmek bilmeyen kavgayı, o keşkeleri sonsuza dek bitirip gerçek gücümüzü nasıl keşfedebiliriz? Merhaba, ben Doktor Zeynep Karabey. Bugün hepimizin bir şekilde mücadele ettiği, içsel huzurumuzu derinden etkileyen bir konuyu, bedenimizle olan ilişkimizi konuşacağım. Sosyal medya filtrelerinin ve dayatılan güzellik standartlarının arasında kendi bedenimizi sevmek ve kabul etmek adeta bir meydan okumaya dönüştü sayılır. Unutmayın, bedeniniz sizin evinizdir. Ona düşman olmak yerine onunla barış yapmanın zamanı çoktan geldi. Peki bu bedenle barışık olma hali ne anlama geliyor? Bu sadece kendimizi olduğumuz gibi sevmekten ibaret değil, aynı zamanda bilişsel bir dönüşüm sürecidir esasen. Toplum bize hep bir şeylerin eksik olduğunu fısıldıyor. Eksik olduğunu fısıldaması gerekiyor ki ürünleri satın alalım. Bakın burada ciddi bir strateji var. Oysa bedenimiz bizi ayakta tutan, hareket ettiren, hayatı deneyimlememizi sağlayan mucizevi bir yapıdır. Geleneksel olarak iç huzuru bulmanın yolu hep şükretmekten ve hastalık durumunda sağlığın kıymetini bilmekten geçer. Bu kadim bilgi aslında bedenimize minnet duymayı, onu yargılamadan kabul etmeyi öğretir. Ne zaman bir yerimiz ağrır, işte o zaman vücudumuzun değerini anlarız. Gelin bu minnet duygusunu kronik hale getirelim ve olumsuza değil, olumlamaya, olumluyu odaklanmayı seçelim. Şimdi gelelim bedeni kabul etmenin bilimsel ve bütüncül adımlarına. Bu yolculukta üç temel unsur var. Öncelikle dili değiştirme ve bilişsel yeniden yapılanma. Nedir bu? Bedeniniz hakkında kullandığınız dili değiştirin. Farkına varın. Ne söylediğinizin farkına varın. Mesela örneğin çok şişmanım yerine bedenim bugün beni ayakta tutuyor ve bu harika bir duygu demeyi deneyin. Bilişsel davranışçı yaklaşım olumsuz düşünceleri yakalayıp onları nazik ve gerçekçi ifadelerle değiştirmeyi önerir. Unutmayın, zihniniz inandığı şeyi yaratır. Hareket odaklı yaklaşımda ikinci konu, fonksiyonel kabul diyoruz biz buna.
Bedeninizi cezalandırmak için değil, gücünü arttırmak için hareket edin. Örneğin spor. Sporu kilo verme aracı değil, bedenime iyi bakma eylemi olarak görün. Çünkü burada ne oluyor? Kilo verme aracı olarak görürseniz istediğiniz hedef kilonuza ulaştığınızda sporu anında bırakırsınız ve tekrar kilo alırsınız. Oysa ki bedenime iyi bakma eylemini ön plana çıkartırsam, hedef kiloma ulaştığım halde bana iyi geldiği için, bedenime iyi baktığım için sporsal faaliyetlere devam ederim. Bedeninizin ne kadar ağır olduğu değil, ne kadar sağlıklı ve işlevsel olduğu önemlidir. Dolayısıyla siz lütfen herhangi bir sağlık sorununuzda olumsuza değil, çalışan, diğer fonksiyonlarını tam yerine getiren sistemlere odaklanarak bunun için şükretmeyi alışkanlık haline getirin. Bu yaklaşım odak noktasını estetikten fonksiyona kaydırarak kabul sürecini inanılmaz şekilde hızlandırır. Diğer üçüncü konu ise enerji ve frekans dengeleme konusu. Bedenimizdeki her hücre olumsuz yargılarımızdan etkilenir. Kendinize karşı yargılayıcı olmak yerine şefkatli olmayı öğrenin. Bu kendilik şefkati bedenin enerji alanını inanılmaz iyileştirir. Frekans terapisi gibi bütüncül yaklaşımlar kendinize olan düşük titreşimli yargılarınızı dengelemeye, öz sevgi frekansını yükseltmeye destek olabilir. Lütfen unutmayın, bedeninizi bir düşman olarak değil, en kıymetli dostunuz olarak görmeye başladığınızda hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınız inanılmaz bir dönüşüm yaşayacaktır. Lütfen unutmayın, bedeninizle barışmak, dünyayla barışmanın ilk adımıdır. Siz kendinizle barıştığınızda diğer bireylerle de barışmak ve barış içinde yaşamak çok daha kolay olacaktır. Kendinize lütfen daha nazik olun. Çünkü siz kendinizi yargıladığınızdan çok daha değerlisiniz. Peki siz aynadaki aksinizle ilişkinizi iyileştirmek için ilk hangi adımı atacaksınız? Yorumlarda benimle paylaşın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla bilimle harmanlanmış samimi ruh sağlığı sohbetleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Öz sevgi ve huzurla kalın.